Merhaba, bugün sizlerle Emir'le araba yapma oyunu oynuyoruz. Ve Emir hoş geldin.
Hoş bulduk arkadaşlar. Bugün araba oyunu oynuyoruz abimle.
Aynen. Arkadaşlar benimle istek atmak istiyorsanız kardeşimin ismi bu. Kardeşimin ismi bu. Benimki de Ensar. Beni bulursunuz zaten. Hadi gelin başlayalım. Emir hadi, ben arabayı temizliyorum.
Ben lastiği takıyorum şu an.
Lastiği tak, lastiği tak. Lastiği tak. Temizleyemedim. Nasıl temizleniyor?
Sürtüyorsun, sürtüyorsun. Sonra da temizleniyor.
Aa. Aa tamam. Bilmiyordum.
Sürtünce oluyor.
Arkadaşlar Emir ne yapsınlar bizi izlerlerken?
Beyni atsınlar.
Like atıp abone olsunlar değil mi?
Evet.
Bak duydunuz Emir'i. Hadi bakalım Emir'in sözünü tutun lütfen. Like atıp abone olun. Arkadaşlar bu arada bunu ben şeyden çekiyorum. Mobizen'den çekiyorum. Onu yüklemek isterseniz tabii linkini bırakmayı ben bilmiyorum. O yüzden link bırakmayacağım. Emir hadi hadi.
Yapıyorum zaten.
Arkadaşlar bu arada ben Robux'u şeyden buluyorum. Please Donate'den veya lütfen bağıştan buluyorum. O yüzden onu da söyleyeyim. Yorumlar kapalı biliyorum. Haberiniz olsun sizin. Emir versene o. Bırak kapıyı. Ben de o kapı.
Bıraktım.
Emir şunların lastiğini tak. Benzin benzin benzin.
Tamam. Hangi lastiklerin? Ha, tamam bildim.
Benzini. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Çünkü bunları uğraşıyoruz. Yüklemesi de var. Zaten. Emir biliyor, yüklemesi de var değil mi?
Evet.
Az önce bir video yükledik.
Evet. Gördünüz.
O yüzden abone geldi yani.
Bu arada bu video gelmesi için 100 like istiyorum. 50 like istiyorum. 50 like gelir ya. İzleyiciler like atarsa. Bu arada bunu başlangıçın yatak var ya. Orada bulduk. Emir'le çok şaşırdık. Değil mi Emir?
Aynen. Aynen orada bulduk. Ben çok şaşırdım.
Var ya, Emir dedi ki abi burada bir şey var dedi. Ben de ne var dedim. Baksana. Bak dedim, orada alamıyorum. Bir şey var dedi. Ben de baktım o çıktı. Bir ara videosunu atarım. Bunun gizemleri videosunu. Emir hazır mısın? Binme oraya, binme.
Bilmeyeceğim. Yemekleri koyuyorum.
Tamam. Hadi bakalım biz. Şöyle. Bakın. Allah. Başlayalım. Lan. Gidiyoruz. Allah'ın izniyle. Bu arada ben mobilden oynuyorum. Telefondan yani. Baksana Emir. Çok güzel değil mi?
Evet.
Arkadaşlar biz oyunun sonunu gördük Emir'le. Ve Samet Karataş diye bir YouTuber'cı var. O bitirdi oyunu. Annesiyle çekiyor. Onu izlerseniz, like atarsanız, abone olursanız yok. Aha. Benzin mi bitti? Arkadaşlar böyle durumlarda bak. Sakın böyle bak. Sakın böyle çalıştırıp çalıştırıp durmayın. Emir sen çıkma. Bakın. Bak açık tutmuş. Bak şimdi çalışacak. Bak hava aldıktan sonra kapattık. Sonra bakın. Bakın arkadaşlar çalıştı.
Arkadaşlar uzun video gelmesini istiyorsanız lütfen ricam için like atıp abone olun. Bu ikinci videomuz. Brookhaven'lar gizemi birinci. Allah Allah Emir. Emir el frenini çek, el frenini çek. Allah pardon arkadaşlar size bakarken. Ay öyle oluyor işte. Çektin. Lan hala niye durmadı? Oha.
Böyle mi?
Tamam evet öyle öyle. Emir geçtin ya.
Şunu geriye alayım.
Hayır ama. Oha Emir'e bak.
Oha.
Oha. Arkadaşlar nereye kadar gitti la? Arkadaşlar takas ettik. Telefonları takas ettik de. Ben Emir'in telefonundan hemen yetişeceğim. Emir sen de benim telefondan yetiş. Aa kayağa vurmuşum kay.
Yetişelim.
Emir sen evde dursan ev gördüysen.
Buldum.
Tamam dur.
Zombi var ama onun yanında. Oraya gidemem.
Kaç km'desin Emir?
677.
Arkadaşlar 677'ye gidiyorum. Ve durayım durayım durayım. Bak gördünüz gördünüz. Geldi. Geldi. Allah. Emir ver telefonu. Çık Emir arabadan. Arkadaşlar yani ne desem. Araba çok kötü kaydı gördünüz.
Ev var.
Hem eve gideceğiz.
Çarpılamayacağım. Ne oldu şimdi? Yine mi motor duman yapıyor?
Oğlum direkt eve gidelim ya.
Benzin mi bitti yoksa?
Bilmem.
Yok, bitmemiş. Hadi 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 hadi. Şimdi.
Mutant zombi var. A, O, A, O, I. Biz niye bunu yaptık acaba? Allah.
Emir dedemin tabancasını.
Alamadım ki. Gel gel gel. Allah.
Sık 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 sık. Sık. Emir.
İçerideki mutantı öldürsene. İçerideki.
Tamam çık.
Hile yaptım.
Öl.
Hile yaptım. Şu an. Camdan elimi soktum.
Dur dedemin tabancası. Şimdi Emir.
Hı.
Benzini ben yine göremiyorum galiba.
Yemek yedim. Pizza buldum.
Ya bana da bırak.
Elma var.
Elmayı ben yiyeyim. Elmayı ben yiyeyim. Lan elim bir yerde sıkıştı. Hayır.
Normal oyun mu oynuyorsunuz?
Elma var. Elma ye.
Arkadaşlar elim takıldı. Elim takıldı ve hiçbir şey yapamıyorum. Emir.
Elma var. Elma ye.
Elmayı alamıyorum. Elim takıldı bir yerde.
Bir şeyi tut. Bir şeyi.
Tutamıyorum. Elim burada kaldı. Aslında arabaya gitsem olur. Arabaya gideceğim ben. Allah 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 Allah. Allah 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 Cesurman. Hızlı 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 hızlı. Hayır. Hiçbir şey yapamıyorum ya. Resmen hiçbir şey yapamıyorum Emir. Öleyim. Dur öleyim öleyim öleyim. Öleyim, iyi bir mantık.
Emir dur bir. Bende ücretsiz şey vardı galiba. İnşallah olur. Bende ücretsiz şey var. Hayır. Yok lan. Emir çık. Çık. Arkadaşlar öldüm ben. Arkadaşlar ben öldüm. Ve bunu alayım. Fire revive. Ve burada bitirelim. Emir gel.
Buradayım.
Emir gel. Videoyu bitiriyoruz. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve sizleri seviyoruz. Ve bay bay. Bay bay.